Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Döner Efsanesi oynayacağız. Bu bir seri olmasını düşünüyorum. Olabilir seri. Ee, umarım eğlenebiliriz. Neyse başlayalım. Evet, bunları kesmemiz bayağı zor. Bilgisayardan oynuyorum. Ablacığım bir dakika, hemen geliyorum. Ama beklemeniz gerekiyor.
Tabii ki.
Yeni başladım oyuna. Birazcık ilerledim video dışındayken. Hemen hazırlayalım. Bu paraları en son toplayın. Hırsız yokken ama. Çok eğlenceli bir oyun bu arada.
Zevkle.
Şu ablayı bir hazırlayalım. Hazırda tutacağım böyle. Aha bitti. Ama çok sinirlendi bu. Birkaç döner daha yapabilirim.
Hadi seni de alabilir, alamam. Aa, koyamadım. Neyse. Bugün bu kadar para topladık. Yazdı gibi. O yüz on iki ama çok az. Evet.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor.
Dilenci geliyor.
Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın. Bu dilenci sizden alışveriş, hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması.
Bu başarıyı şu an yapıyoruz.
En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste.
Çekiyorum videosunu.
Senin desteğinle bu hayali birlik... Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yak. Dönerin fiyatını artır, menüye yeni bir öğe ekleyin, İçi et ve ceviz dolu Fransız patatesi mi?
Ne alabiliriz?
Serinletici portakal suyu.
Şunu alsam mı?
Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Alacağım. Aldım.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Hmm. Belki daha sonra. Şu an e, nerede? Sandviç fiyatı yedi lira. Şöyle yapalım. Şöyle.
Emrinizdeyim.
Şöyle. Şu an meyve suyumuz da geldi. Bakın dilenci, dilenci bu. Al.
Hemen geliyorum.
Hadi çok beklettik adamları. Bak parayı öde. Ohohoho, o ne lan? Benim bu ablaya falan acilen şu an vermem gerek. Sinirlenme abi. Ben de bir insanım sonuçta. Ama siz de iki tane alınca yani böyle uzun sürebiliyor.
Haydi.
Anlaştık.
Artık böyle Roblox'tan farklı oyunlara da geçiyorum. Ama Roblox'u bırakmıyorum bu arada. Onu söyleyeyim. Roblox iyi. Aa hayır. Aa bu da seninkine yetişmeyecek gibi. Evet, yetişmeyecek. Evet, bugünlük bu kadardı. Bugün üç yüz doksan iki liramız oldu toplam. yüz on bir lira.
Çift taraflı bir bıçak.
Şunu ben alacağım. Çok iyi.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser. Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Güzel.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var, bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Birazcık paramız olsun. Videomuz kaç dakika? sekiz dakika. Ben birazcık oynarım.
Ne istersen. Hemen geliyorum.
üç tane hazırladım. Ben şimdi bayağı hazırlayacağım ama şu abiye bir vereyim.
Aha dilenci. Abi o tip ne, gözünü seveyim ya. Çok hızlı olmak gerekiyor bu oyunda.
Emrinizdeyim.
Abo çok müşteri var. Her şeyi bir anda yapmak gerekiyor. Yapacağım. Tamam, bugün yine bu kadar. Gün on iki bu kadar. Tekrardan dükkanımıza gidelim.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
Bu güzel bu arada. Bunu belki alırız. Ama güçlendiğimizde tabii ki de.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden. Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Hmm.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Şu anki hedefim bu. Bayağı pahalı olsa bile. Bir gün daha oynayalım, sonra bırakalım. Bugün.
Emrinizdeyim. Tabii ki.
Çok iyi bu oyun ya.
Zevkle.
Her haftayı sana da verelim.
Ne istersen.
Ana abi çok sinirlenmiş.
Sorun değil.
Tamam, bugün bu kadar. üç yüz otuz beş lira toplam. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.